Usta, usta kaydı
Bir
Allah Allah.
başlattım.
düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Nerede o jet? Aha burada. Adama bak. Hile.
Adam on üçe sıfır gidiyor oğlum.
Oğlum. Bir tane adam göremedim de bak adamın yanına doğru gidiyor koşa koşa.
Tipe bak. Tipe bak, tipe bak, tipe bak.
Ne yapıyor?
Mevlana gibi dönüyor.
Yük kalmadı.
Ben de adamı görmedim.
Aa.
Çanta yolda.
İlk resmimde görünüyor.
Yük kalmadı.
Sahte ışınlanma.
Oğlum.
Bundan kim sıkılır ya? Şahsen patlıyorum.
Odin alak bari yapacağım.
Oğlum şu tipe bak lan. Raporla olabildiğince raporla.
Oğlum nasıl bir hile lan bu?
Dönmeli kaçmalı var ya. Hileci değilim. A, İsme bak anasını satayım. İnandım.
İsmi öyle mi? Bende gözükmüyor isim.
Ha.
Ben isimleri kapatmışsın usta, nasıl açacağım onu?
Ayarlardan.
Yapma ya.
Dur dur. Şunu bir izleyelim. Allah aşkına dur dur.
Bir
Dur öyle izleyek
Aa, aa,
düşman kaldı.
Allah'ını seversen bak.
herkes atladı.
Tertemiz.
O, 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 o ne oğlum? Herkes atladı, oyunu bozuyor millet.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha. Onu şipşak halletmemiz lazım.
Oğlum bu ne ya?
Usta kör falan etsek bir işe yarar mı?
Usta neye yarayacak? Aha ettim hadi. Nasıl hileymiş oğlum böyle?
Harbi oğlum ilk defa böyle bir şey gördüm yani. Hadi görme falan yaparsın eyvallah ama.
Ben YouTube'a yükleyeyim bunu da izleyek arada bir.
Atlayalım mı? Aşağı atlayalım, izleyelim bunu. Atlayalım aşağı.
He he atla atla.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Jeti izle jeti.
Vurma lan.
Lan vurma. Nerede? O, oğlum o ne?
Oğlum ne yapıyor?
O, o, o ne oğlum?
Bir düşman kaldı.
Oha.
Ne oldu öyle? Herife bak.
E, usta immo olabilir ya. Eğimi bayağı iyi.
Ha bak sıkınca dümdüz gidiyor mermileri. Sıkınca düz duruyor karakteri.
İster beş tane, ister elli tane. Bana fark etmez.
Kardeşim immi olmuş.
Al, al usta sana O P atayım. Oynan belki. Salih.
Nasıl oynayayım oğlum? Adam mı görüyor? Ah, berabere verdiler.
F F verdiler.
Dikkat edin.
Saldıranlar kazandı.
Video buraya kadardı.
İşte böyle.